Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Size daha önce mikro:bit ile ilgili de video çekeceğimi bahsetmiştim. İşte bugün mikro:bit ile taş kağıt makas videosu çekeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak input sekmesinden sallayıcı bloğunu aldık. Ben önceden almıştım onu. Bu kodu seçince gördüğünüz gibi simülasyon bölümünde shake buton çıktı. Bu mikrobit'in sallama özelliğidir. Yani biz bu butona tıkladığımızda sanki gerçekten mikrobit'i sallamışız gibi simülasyon çalışıyor. Peşinden değişkenlerden bir tane değişken oluşturacağız. Ben önceden Utku değişkenini oluşturmuştum. Buradan Utku değişkenini sıfır yapı alıyoruz. Matematik bölümünden rastgele değer seçimi sıfır ile ona alıyoruz. Bizim taş, kağıt ve makas diye üç adet şeklimiz olduğundan ben bu üç şekil için bir, iki ve üç olmak üzere değerler atayacağım. Biri taş ile, ikiyi kağıt ile, üçü de makas ile sembolize edeceğim. Böyle yapınca değişkenin içindeki sayı bir olduğunda ekranda taş çıkacak. iki olduğunda kağıt, üç olduğunda makas çıkacak. O yüzden buralara bir ile üç yazacağım. Mantıktan koşullar kısmından eğer ise'yi alıyoruz. Yine mantıktan karşılaştırma kısmından eşittir alıyoruz. Değişkenlerden Utku'yu alıyoruz ve ilk sıfıra koyuyoruz. Burayı bir yapıyoruz. İlk olarak neydi? Birimiz neydi? Taştı. O yüzden temelden ledleri gösteri alarak taş çiziyorum ben buraya. Benim taş stilim bu. Siz başka stillerde yapabilirsiniz taşımız için. Şimdi buradan artı verip devam edelim. Sıra neydi? Kağıtta. Yine mantıktan karşılaştırma kısmından eşittir alıyoruz. Değişkenlerden Utku'yu alıyoruz. Yine buraya koyuyoruz. Buraya bu sefer iki yapıyoruz. Şimdi sıra neydi? Kağıtta. O yüzden temelden ledleri gösteri alıp kağıt çiziyoruz. Benim kağıtım, kağıt stilim yani bütün kareler olacak. Siz başka stiller yapabilirsiniz.
Sıra neydi? Makasta. Mantıktan eşittir alıyoruz yine. Buraya koyuyoruz. Şekli de var zaten. Değişkenlerden Utku'yu alıp yine ilk sıfıra koyuyoruz. Burayı bu sefer üç yapıyoruz. Son. Son olan neydi? Makastı. Temelden makası alıyoruz. Ama simgeyi gösteri alıyoruz ve makas stilini seçiyoruz. Makas stili en altta kalıyor. Seçtim. Kodumuzu oluşturduk. Şimdi simülasyonda shake butonuna basarak test edelim. Testimiz başarılı oldu. Gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi mikrobitimizi indirelim. Bekleyelim. Burada indiriliyor diyor. Kodumuz mikrobite yüklendi. Gördüğünüz gibi mikrobit sallandığında ekranda taş kağıt makas çıkıyor. Bu videom burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.